İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ile görüştü. İkili görüşme sonrası gündeme ilişkin ortak basın açıklaması yaptı.
Buradayız. Buradayız Genel Başkanım. Buradayız.
Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, Erdoğan'ın Kurtuluş Savaşı benzetmesine tepki gösterdi.
Sebebini kendisinde arayıp kendisini düzeltmek yerine bir dış mihrak tanımlamasıyla Kurtuluş Savaşı, ekonomik Kurtuluş Savaşı diye bir tanımlamada bulundu. Şimdi buradan kendisine çağrıda bulunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, elinizde bütün istihbarat bilgileri var. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ekonomik istihbarat birimleri var. Ve iyi de çalıştıklarını biliyorum. Bankacılık sistemine giriş çıkışlar, Türkiye'den çıkan paralar, giren paralar, dolar hareketlilikleri bir tek kuruş, bir tek sent hareket etse bankacılık sistemi bunun farkına varır. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı şu çağrıda bulunuyorum. Çıkın ve açıklayın. Türkiye'yi ekonomik kurtuluş savaşı yapmak zorunda bırakan bu mihraklar kimlerdir?
Önceki gün birkaç ilde yaşanan protesto gösterilerini işaret eden Davutoğlu, provokatif hareketlerden uzak durulması vurgusu yaptı.
Dün akşam bazı şehirlerimizde protesto gösterileri oldu. Burada vatandaşlarımıza da biraz önce de birlikte böyle bir çağrının olması gerektiği konusunda hep beraber mutabık kaldık. Buradan vatandaşlarımıza da sesleniyorum. Şartlar ne olursa olsun hiçbir provokasyona gelmeden toplantı ve gösteri yapmak anayasal bir haktır. Bu hak kullanılabilir ama hiçbir provokasyona gelmeden hukuki olarak süreçleri tamamlanmamış kontrolsüz kitle gösterilerinden uzak durmaya çağırıyorum.
İYİ Parti lideri Meral Akşener ise ekonomi üzerinden iktidara seslendi.
İstiklal Savaşı, Kurtuluş Savaşı verme işlemi seçim kazanmaya yönelik abanın altından sopa göstermekse ben daha açığını söyleyeyim. Geçmişinde bu dönemleri yaşamış bir kişi olarak bilirim ki kaosu çıkaran, kaosun parçası olan yönetemez. O da paketlenir. Tecrübemiz bunun üzerinedir. Dolayısıyla bu manada bizi yönetenlerin ayağını denk alması lazım.
Sandık vurgusu yapan Akşener, sistemi değiştireceklerini işaret etti.
Bu iş bilmez, cahil ve cehaletiyle övünen, inat bu arkadaşları sandıkta oylarınızla elbette göndereceğiz. Ondan sonraki fasılda da en hızlı bir şekilde bu ucube sistemden kurtulacağız.